Bence filmleri de özenle seçmişler. Biraz tabii insanları görebiliyorsunuz. Dimdik bazen kat katı kesiliyorlar. Bazen şuradaki iki tane çatırtıdan insanlar kafayı yiyor ama güzeldi, gerçekten güzeldi.
Bence çok iyi bir etkinlik, çok yararlı. Yani herkesin katılması gerekiyor.
Harika buldum. Gerçekten müthişti tema.
Güzel bulduk. <laughs> Eğlendik. Yani bir e, korku temalı bir şeyden insan ne kadar e, eğlenebilir bilmiyorum ama en azından biraz gerildik. Güzel oldu, değişik bir his oldu.
İyi seçilmiş. Ben şahsen korku filmlerinin çok biraz rahatsız olurum ama bunu sevenler için çok güzel bir seçimdi. Çok e, güzel bir seçki ve aktivitelerle de bayağı e, zenginleştirilmiş bir gece oldu.
Bence güzel, <laughs> eğlenceli bir yarışma. Ben ilk önce katılmayı düşünmüyordum. Arkadaşımın zoruyla katıldım. Yani güzel bir yarışma.
Arkadaşımız aslında burayı e, proje yönetiminde Ege Çizik. O vardı, o bize e, tavsiye etti. Geldik.
Arkadaşım sayesinde.
Twitter'dan takip ediyorum.
Film hafızasını arkadaşlarım vasıtasıyla öğrendim. Norveç yapımı olan bir tane vardı. İki sevgilinin, evet, ismini bilmiyorum ama o, o hoşuma gitti. Güzeldi gayet.
On film gayet etkileyici.
Ortam çok güzeldi. Çok gerçekten çok fazla katılım olmuş. Ee, o çok güzeldi. Gerçi ben daha önce de Film Hafızası'nın e, birkaç eventine gitmiştim. Orada da gerçekten yani böyle e, ger- tamamen e, filmlerle ilgilenen ve filmleri seven, takip eden e, insanlar vardı. Yani o çok güzel bir manzara gerçekten. Bu, bu gece de çok güzeldi.
Can'la zaten daha önceki film etkinliklerimizden bir tanesinde filmini göstermiştik. Can'la aramız o şekilde iyi oldu ve zaten korku sineması üzerine film hafızasının bir şey yapmaması imkansızdı. Böyle bir tematik geceye düzenledik. Can'la birlikte bunu tasarladık hep birlikte. Film hafızası olarak bunu yaptığımıza mutluyuz.
Harika bir şey geceydi gerçekten. Çok teşekkür ediyoruz Kutay'a. Bundan sonraki eventlerinde başarılar diliyoruz.
Estağfurullah, film hafızası.
Devamını diliyoruz. Başarı. Harika. <laughs>